Arkadaşlar tekrardan, tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben bugün sizlere, bugün sizlerle arkadaşlar Skywars oynuyoruz. Skywars'un üçüncü bölümündeyiz. Umarım güzel, umarım oyunda kadar arkadaşlar e, iki part falan yapmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar şu an saat bir mi ne ve ben daha video çekmedim daha size. Hani depoluyordum ben, rahattım hani baya bir rahattım ben, hani kaç beş gün öncesinden falan depoluyordum yani beş gününe kadar yetiştirmeye çalışıyordum. Bayağı da bir depolamıştım yani. Şimdi işte o depo videoları bitti. Yanlışlıkla bir tane de şansı M C S'te çek çekebilmiştim arkadaşlar. Ee, onu da sildim yanlışlıkla. O da çok feci bir hata oldu. Şöyle şunu şey yaparsak abi. Tamam. Ee, ben de dedim bir Skywars çekeyim yani. Şöyle ya veya suya gerek yok. Şöyle yapalım. Ee, tamam. Güzel. Şu suya at. Şey lava atalım bir dakika. Şöyle şunları birleştir. Aa, birleşmiyor. Abi at şunları. Tamam. Allah Allah. Bir tanesini atalım şöyle. Tamam. Şimdi şurayı yol yapıyor ve düşecek. Hop. Ve bay bay sana. Ee, bakalım kaç skor verecek. Ee, üç skor verdi. Az. üç skor az yani. O ortada ne ara gitmişler lan bunlar? Bir dakika yol yapalım biz de. Ee, arkadaşlar kısa sürebilir. Gerçekten çok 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 e, özür diliyorum. Ve çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Son video on dört like gelmiş. Yani ne diyeyim yani. Çok çok teşekkür şey, teşekkürler arkadaşlar. otuz abone olduk. Ee, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu mikrofonla bu kaliteyle e, yani o kadar kalitemiz yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Nasıl olduk ben de anlayamadım ama e, Team Creators'ın burada çok şey var arkadaşlar yani. Siz de katılabilirsiniz dediğim gibi. Hop şu adamı düşürürsek diyeceğim de çıktı bile. Hop zaten değdiremedik. Adam hala aşağıda, bizi görmedi mi ya? Bu kadar da körlük olmaz ki. Evet adam nereyse ok atıyor. Şu adam mı atıyor? Yo. Şu bizim adam atıyor. Şunu atıyor, dur. Nereye doğru bakıyor şöyle yüzünü bir görelim de arkalayalım. Diyeceğim de adam hala bizi görmedi çünkü shift basıyoruz. Neyse. Şöyle bir yer yapalım arkadaşlar, uzun sürsün. Abi kim attı oradan?
Kim attı? Bir dakika. Aha. Bak bak. altı gapple var. Ben bir tanesini yerim. Koy şunu. Şu adam da her an gelebilir. Abi nereye koyuyorum ya? Tamam. O reis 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 reis. Reis. Razer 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 mouse Razer mouse Razer knockback açmış adam. Adam knockback açmış. Hop abi biz de yandık, biz de ee, abi öl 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 öl. Ci ci ci. O öldü, G G, tamam. Dur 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 abi Gapple. Tamam, şunla şunu yer değiş. Ee, hadi. Şöyle. Hadi. Hadi abi. Nerede bu adam? Hop tamam geçtik. Bu adam hala orada mı? Bakalım. Aha. Hop. Hop. Ve G G. Tamam kazandık. Ee, ikinci partta görüşürüz arkadaşlar.